Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca günlük vaka sayılarını açıkladı. İşte detaylı vaka sayılarıyla karşınızdayız. 22 Kasım 2020 tarihinde vaka sayılarında 155.516 test yapıldı. Hasta sayımız bugünkü maalesef 6017. Vefat sayımız üzücü olaraktan 139. İyileşen hasta sayımız ise 3812. Hastalardaki zatürre oranı bu hafta %3.8. Yatak doluluk oranı %54.7. Erişkin yoğun bakım doluluk oranı %70.8. Ventilatör doluluk oranı %37.6. Ortalama temaslıyı tespit süresi 11 saat. Filyasyon oranı %96, %99.6. Toplam test sayısı bugüne kadar yapılan toplam test sayısı 17.245.617. Toplam hasta sayısı şu ana kadar 446.822. Toplam vefat sayısı bugüne kadar maalesef 12.358. Ağır hasta sayımız 4217. İyileşen hasta sayımız şu ana kadar 374.637. Şu ana kadar korona tablosunda yaşananlar bunlar. Ama burada dikkatimizi çeken bir husus var ki erişkin yoğun bakım doluluk oranı. Yani yoğun bakımlarda yatanların doluluk oranı %70.8 denilmiş. Ama bazı hastanelerde gerçekten de durumların neredeyse yatak kalmadığı yönünde. Doluluk oranlarımız bu kadar düşük ise madem neden biz hastanelere yeni yoğun bakım yatakları ilave ediyoruz? Veyahut da neden yeni hızlı hızlı yeni hastaneler açmaktayız? Konuyla alakalı yorumlar sizin. Bugünkü korona tablosu bu şekilde. Maalesef acı haberler gelmeye devam etmekte. Lütfen sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.